Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Trabzon maçı tepkilerimizi göstereceğiz.
Merak ediyorum valla, hamsi mi Kanarya'yı yiyecek yoksa Kanarya mı hamsi yiyecek?
Ama
Veyahut Trabzon palamut olup Kanarya'yı mı yutacak? Merak ediyorum.
hayırlısı, ama videoya önce bir like atın, abone olun.
Ha.
Sezon bitmeden 150 bin abone hedefimiz var.
İnşallah inşallah inşallah.
Olur muyuz bilmiyoruz ama sizler de destek olursanız seviniriz.
Aynen.
Maç kaç kaç biter? Ne diyorsun?
Ben diyorum 2-0 Fenerbahçe alır.
Ben de diyorum ki Fener bugün puan kaybedecek, Galatasaray Sivas maçında şampiyon olacak.
Ben zannetmiyorum o kadar erken şampiyonluk olmaz.
Fenerbahçe bugün puan kaybedecek.
Zannetmiyorum yani.
Uğurcan'la devleşecek kardeşim. Bak Onur Kıvrak 2 olacak. Bak göreceksiniz.
Vallahi Uğurcan formunda değil ama bakalım ne olacak.
İnşallah. İnşallah. Amin. Amin. Hayırlısı diyelim, maça geçelim. İnşallah puan kaybedersin Fener.
Fener.
Hakem hatası bir maç olsun. Hadi bakalım.
Hadi devam.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradan oğlum var ya, hakem hatası şöyle bir daşşaklı cilloplu güzel bir maç olsun. İyice keyiflerine giren vallahi billahi.
Fener puan kaybetsin.
Zaten 5 puan öndeyiz oğlum. Devam. Aha oğlum Arda'yı tut vallahi deli olmuş.
Oha.
La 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 la.
Ananın.
O siktir.
Adam geldi sakatlıktan çıktı attı lan.
Adam var ya iğne deliğine top soktu aminim ya.
Oğlum o değil de tek şutta tek gol oldu. Ulan Uğurcan devleşeceğim dedim. Harbi devleşti maşallah.
İyi bok yedi.
Maşallah.
Allah'ım bütün cenabetlik sende ya.
Yani kovayı büyütmüşsün, öyle bir kova olmuşsun ki yani kova apaçık bir kova yani.
Oğlum adam tek pasta köşeye bindirdi. Vay babanın inşallah.
Ya tek şut ya, ilk şutta da yemezsin be oğlum ya. Bunlar peşimizi bırakmayacak vallahi.
O yok, offside yok.
Offside yok be.
Arda Güler'in pası. Ulan
Yok lan, iyi vurmuş. İyi yere vurmuş daha doğrusu.
çok tam köşeye vurmuş.
İyi yere vurmuş, iyi yere vurmuş. Ama Uğurcan ne bileyim lan, bir Onur Kıvrak şeyi beklerdim senden ya. Hani bir Onur Kıvrak bunlardan şampiyonluğu aldı ya. <laughs> Batshuayi attı. Korner kullanıyor Fener, dakika 14. Oğlum bu dakikalara bak.
Yeni. Oğlum 30 tane de atsan şampiyon biziz. Biz rahat ol.
Doğru.
Ha, geç.
<laughs> Ama işte yine de yeme.
Dikkat et iki olmasın da. Lan!
Averaj önemli. <laughs> Oy.
Oğlum salak suluk iş yapmayın ya.
Aman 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 aman. Aha.
Bak hele ya. Top çekiyor kimse gitmiyor ya. Vurdurma lan.
Ay Uğurcan ve out.
Vuramadım. Allah'tan vuramadım.
Ya bu nasıl maç ya? Tek bir pozisyon var, o da gol, başka hiçbir şey yok ya. Yarım saat oldu.
Maç böyle durgun be. Ben yani biraz eski Fener Trabzon maçlarını andırmıyor yani.
Lan normalde Fener Trabzon maçı husumetiniz vardı baba, silah dayarlardınız birbirinize, ne oldu ya size? Hadi oğlum. Hadi Visca. Hadi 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 hadi.
Oğlum lan yap lan. Yaptı be Allah'ım ya Resulallah.
Oy ananı be. Ay ay.
Vallahi billahi gol zannettim lan. O dakikada 31. Ana kaçana bak lan. Kaleci mi kurtardı onu?
Oğlum İrfan Can çıkarmış.
Uy.
Vay ananın ki.
Oğlum var ya kedi siki farkıyla top kornere gidiyor. Lan. Lan! At bunu!
Allah! Allah!
Gol!
Allah! Vur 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 vur.
Gol! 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 Vallahi gol!
Ananı şutuna tüküreyim be.
Ya bir siktir git ya! Bir siktir git ya! Onu da atamıyorsan hangisini atacaksın lan?
Bunların ayağı yok.
Ya ayağının ayarından sokayım ya!
Ya bunu atamıyorsun.
Daha uygun pozisyon mu var abi ya?
Ya at da bizi şu
Yemin ediyorum penaltıdan daha basit pozisyon lan.
Sivas maçı bir şampiyonluk kutlayaydık.
Ana!
At be. Ulan geri zekalı şu vuruşa bak ya. Vallahi kötü.
Kapat, kapat, bir şey. Lan kapat, ama sıçtı. Vallahi.
Oh! <laughs> Oh! O Rusya'ya geldi ya.
Top bir de süzülerek gitti ya.
Aklıma Başakşehir maçı geldi bir an ha.
Böyle süzülerek gitti ya yavaş yavaş.
Trabzon dayan oğlum, dayan.
O top out'a çıkana kadar sıçtım burada lan.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Vallahi ne yalan söyleyeyim hiç zevk almadım.
Çok böyle tansiyon yüksek bir şey değil. Yani onu söyleyeyim de. O yani ortada bir maç ya böyle.
Ortada bir maç. İki takım da hiçbiri birbirine üstünlük kuramıyor.
He, hiç böyle şey yok abi. Ezici bir şey yok yani ortada.
Evet, bakacağız artık neler olacak. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda birazdan başlayacak. Emre abi geldi.
<clears throat> Emre.
Anca yetiştik.
Ama maç çok kötü, onu söyleyeyim.
Emre geldiyse Fenerbahçe puan kaybeder.
Ya yok daha neler ya, coşacak bence.
<laughs>
Sen dedin ki kötü Fener dedim, ben de dedim gelin takımı.
Vallahi maç kötü, maç kötü. Tek Fener değil ya, maç kötü. Yani beklediğim bir ambiyans yok yani, onu söyleyeyim sana.
Yani. Maça geçelim hadi bakalım. İnşallah daha kötü olur.
Dur dur dur, senin skor tahminin ne bu arada?
Benim skor tahminim,
He, 1-0 dedim.
1-0 kes söyle bak.
ben 2-0 demiştim
Şimdi 1-0 diyecek. <laughs>
Ben de 2-0 dedim vallahi.
Fener'e. Allah Allah.
<laughs>
Bilmiyorum, 2-0 diye geçiyordu dünden belli içimde.
Hadi bak, devam. Aha. Lan, uy!
Hadi lan! Hadi lan!
Yap lan!
Hadi lan!
Allah!
Hadi!
Penaltı yok mu lan? Oğlum!
Lan geri zekalı.
Lan oğlum, lan, topsuz alanda penaltı yok mu?
Ya inşallah kendini atmamışsındır lan. Ya geri zekalı, vallahi billahi geri zekalı ya.
Ben de dedim niye abi?
Kendini atmasa, vallahi bak kendini atmasa boş kaleye attım, bitti 1-1 ya.
Aha! Lan oğlum kapat kapat!
Hadi lan Rossi.
Lan kapıları kapat, bomboş lan! Ha siktir.
Oh!
Of Uğurcan ya.
Uğurcan! Dayanın oğlum lan, bir tane atarsınız bunlara.
<laughs> Benim ne oldu lan, atamıyorsunuz ha? Ya.
Atamıyoruz değil abi.
Yiğit tekle. <laughs> Fener korner kullanıyor. Oğlum dikkat et. Trabzon.
Lan!
Oo!
Ya Uğurcan'a tüküreyim ya.
Uğurcan! Uğurcan Fenerbahçe'nin şampiyonluğunun önünde duruyor.
Vallahi Uğurcan şu anda şaşırtıyorsun beni.
Uğurcan. Evet.
Hadi oğlum.
Yavaştan o 2009 mu 10 mu ne o zamanı hatırlamaya başladı.
Bu şey Bursa'nın şampiyon olduğu şey değil mi?
Onur Kıvran. <laughs>
Şimdi Fenerbahçe gene korner kullanıyor. Baba dikkat.
Lan Uğurcan! Uğurcan!
Oğlum sen aferin lan sana.
Uğurcan Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu engelleyecek aslanım.
Lan 3 korner 3 Uğurcan ya, yeter ya.
Abi bu ne lan? Aferin lan sana.
<laughs> Allah'ıma bak şu an kehanet gerçekleşecek. <laughs> Oraya.
<laughs> Ben şok vallahi ben şok.
Vallahi oraya benziyor şu an. Gördün mü?
Oy! İçinden geçti.
Oha! Lan kapıları kapat oğlum!
Gol olsun! Gol!
Çüş be!
Gol Zayt'sa yazar.
Meleğin düşmanlarına sokayım. O topun gideceği deliye bunu sokayım.
Aa Perez.
Ona bir şut lan.
Gol Zayt'sa yazar. Abi nasıl çıktı oradan?
Oğlum o top nasıl gol? Yemin ediyorum ben.
Neymar Junior.
Oğlum dışarıda file mile mi yırtıldı o top içeri girdi? O top nasıl girdi?
Perez'e bak lan. Mert Hakan'dan iyi vurdu. <laughs>
Tavana vurdu da.
Oğlum.
Ama Zayt nasıl geçti oradan?
Vallahi billahi ben gol olduğunu zannetmedim.
Bak şimdi bak abi Zayt nasıl geçiyor.
Hay anasını Uğurcan iki övdük.
Bak yemin ederim Neymar.
Ama yok. Uğurcan bunu hayatta çıkaramaz.
Neymar Messi çalımı 3 kişinin arasından. Ben dedim top gitti. Uf.
Uğurcan bunu imkanı yok, çıkaramaz.
Vallahi Zayt güzel iş yaptı ama çok güzel yere vurdu.
Hadi Uğurcan bunu da yeme.
Abi çok iyi yere gitmiş top ya.
Ama adam ne yapsın da abim?
Lan Perez, Rossi'den tam vallahi yemin ederim Rossi'den iyi bitirici.
Tabi Icardi'nin golü var ya.
<laughs> Sol bekli.
Fener, lan Fener.
Bizim sol bek Rossi'den daha iyi bitiriyor.
Şimdi Fenerler taşak böyle bir sallanıyor, tamam mı? Yani böyle bir sallanıyor.
Ama
Ha bu gol için ha, yoksa oyundan falan değil ha bak.
ulan Trabzon, ulan Trabzon.
Golü beğendim yani, Allah var vallahi şaka maka bir yana. Çok iyi yere gitmiş. Aminim nasıl matematiğin var senin ya?
Vallahi güzel çaktı.
Vallahi iyi çakmış yemin ediyorum. Bak bak Allah'ım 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 ne oluyor ya? Fenerbahçe antrenman yapıyor sanki ya. Abi kapat. Abi kapat.
Oy.
Sık!
Ya Allah belanı versin be. Kapat be.
Godzilla! Ben dönüyor sanki biraz.
Şuta bak abi.
Averajı Trabzon'da kapatacak halin yok ya arkadaş ya.
31 geliyor. <laughs>
Vallahi billahi.
Abi adam rekora gitti lan.
Kanalın uğurlu rakamı 31. Yapma Valencia.
Vallahi abi yok böyle bir şey ya.
Bak arkadaşlar Fenerlere de söylüyorum özellikle.
Bir de puan kaybedeceğiz dedik.
Bu kanalın rakamı 31.
Sokacağım böyle.
<laughs> Meşhur 31 rakam, uğurlu rakamı. Valencia 31 gol atarsa 150 bin aboneyi bulacaksınız.
İki golle beraber oluyor.
Aa offside. <laughs> Offside gibi gördüm.
Nasıl offside?
Bakacağız dur.
Sen gözünün ayarını sok, ayarına sokar.
Görürsün. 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 Bak. Kaçıyorsa da gıdımla bak. Gıdımla.
Neye gıdımla lan?
Offside yok.
Bu değil lan önceki pozisyon. Lan Uğurcan. Ah Uğurcan.
Ne Uğurcan ne ama?
Ama yok baksana abi ya.
Abi saçmalama ya.
O adam önü kapalı,
Vallahi kurtarabilir ya.
Ya siz beni bitiriyorsunuz ya.
önü kapalı.
Lan vallahi kurtarabilir.
O Rossi'nin golüne de kurtarabilirdi.
Vallahi kurtarabilirdi ya. Dakika 70.
Trabzon averaj takımı oldu amına.
Aa verdi lan. Offside yok.
Lan gol gol.
Offside yok yok.
Ama gıdımla gitti lan tüh.
Lan salak mısın Emirhan? Offside yok ya.
Bu taraftaki oyuncu belki de Valencia değil.
<laughs>
Aha hata.
Aa!
Hadi averaj öne.
Averaj önemli dedik.
Yes. Kapat!
No ananı satayım.
Uğurcan! Uğurcan ne vuruyor? <laughs> İrfan Can!
Akşam rüyalarda gelecek Allah billah.
<laughs>
Akşam rüyada gelecek.
Oğlum Uğurcan ne lan? Gerçi Uğurcan kaçırdı. Kaç tane kurtardı oradan kalmış.
Oy oy. <laughs>
Vay, vay ananı Uğurcan'lı.
Ha? Gol gelsin lan.
Oğlum Fener saçmalamaya başladı da.
Fener çarpıldı çarpılıyor.
Trabzon maçın başından beri saçmalıyor.
Aman ben çarpıldım. Fener çarpılmış yok mu? <laughs> Ama onu biple lan. <laughs>
Aha.
Aha hata! At averaj önemli.
Averajı düşür.
Lan vur!
İrfan Can!
Allah belanı vermiyor sana.
Lan!
Allah belanı vermiyor ya. Atamıyor, onu da atamıyor ya.
Ya senin gibi forvet. Lan pas ver, pas pas.
Lan hata yapıyor, hatasını telafi ediyor ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi bak şu averaj önemli. Lan pas at, bomboş kale, geri zekalı ya.
Lan İrfan Can biz senden razıyız lan. Vallahi billahi lan.
Yemin ediyorum kümeye düşmeyi bile hak ediyorsun Trabzon. Bu oyunuyla. Vallahi bile hak ediyorsun.
Ha.
Lan gene geldi.
Ya.
Kapat!
Penaltı.
Penaltı.
Penaltı. %100 penaltı.
Penaltı %100.
Evet. Şimdi onu da kaçırır bak.
Ama atamaz.
Bak kaçırır.
Emirhan dediği gibi.
Şimdi İrfan Can kurtarır. Görürsünüz. Ümitlenmeyelim.
İtiraz yok.
Hadi penaltı kullanıyor. Dakika 79.
Bir averaj bir tane daha düşürek.
Bak.
Lütfen.
Averaj çok önemli. Hadi. Hadi.
Bu tarafa vurmayacak, sağına yat.
Panenka at. <laughs>
Hadi oğlum.
İnşallah Icardi gibi atar Panenka'yı.
Sakin bir şut.
Bu tarafa Allah be!
Yes. Yes, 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 yes. Çok güzel.
Tamam dediğim yere
Tamam.
Devam,
vurdu ya.
En azından hiç olmazsa eğer averaja kalırsa bir artımız var.
devam, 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 devam. Yani kesinlikle.
Oğlum daha ikili avarajı var Fener'le Galatasaray'ın. Ne avarajı?
Ya Allah korusun kaldı.
Galatasaray önde de şimdi.
Allah korusun.
Ya şu an biz en son averajımız kaçtı?
Allah korusun. Fener gitti 4 tane attı şeye. Galatasaray'da. 4-0 yendi maçı.
Ya Allah korusun abi, futbol bu.
Ya futbol bu kardeş, bilemem ki.
Ben şimdi sevmiyorum bu.
Biz bütün ihtimalleri yok ediyoruz yani şu an.
<laughs>
Bak lan.
Oy!
Oha!
Oy! Ne oluyor sana lan?
Rossi'ye bak lan.
<laughs>
Rossi geçen motor takmış gibi koştu abicim vallahi.
Rossi'ye bak lan.
Oy! Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Oldu. O 15'ten 16 milyon liraya çıktı.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ama derbi de derbi oynadı Azat.
Aha Allah. Fener geliyor lan.
Lan nasıl vuruyor ya? Ya oğlum atın ya.
Bu benim koçum. Bu goller averajlar var ya, aha.
Aferin. Bu goller var ya bizim işimize çok yarayacak valla.
Ağlayacaksınız.
Abi o ikili avaraj olayından zaten ötürü benim avarajdan ümidim yok.
Evet arkadaşlar maç bitti, 3-1 Fener maçı aldı.
Vallahi ikinci yarıyı da güzel oynadı.
Vallahi billahi.
Kaleciniz vallahi tebrik ediyorum.
İrfan Can.
İrfan Can da tebrik ediyorum yani.
Ama Uğurcan'a da helal olsun, çok şey çıkardı.
Uğurcan evet ikinci yarının başlarında bayağı çıkardı.
Bir de ilk yarı ile ikinci yarı arasında ne fark vardı be.
Aynen.
Vallahi billahi çok büyük fark vardı.
İlk yarı berbat, ikinci yarı güzel maçtı.
Vallahi abi ben genel olarak bir konuşma yapayım.
Sen ne diyorsun?
Fener umudunu koruyor, devam ettiriyor.
Evet.
Yani Galatasaray puan kaybetmesi lazım.
Top yuvarlak diyoruz yani. Aynen öyle, puan kaybetmesi lazım da.
Sizin yani canlanmanız için.
İşte ayağına gelen fırsatı da tepmeyeceksin. Fener bunu 5-6 defa yaptı bu yıl.
<laughs>
Bakacağız neler olacak artık.
Cenabetlikte son seviye. <laughs>
Puan farkı hala 5, daha bir sorun yok şu anlık Galatasaray'ımızda.
Ya biz rahatız.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. 150 bin abone hedefi için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.